Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gerçekten de Trabzonspor, şöyle söyleyebiliriz, dört büyükler içerisinde en hızlı transfer hamlesini yapan ekip olarak karşımızda. Gerçekten üst üste transferler bitiyor. Hatta bitme noktasına gelen transferler de var. Onlardan da bilgi vereceğiz ve bazı oyuncularla ilgili son dakika gelişmelerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Hemen şunu da ekleyeyim. Bazı e, Karadenizli hemşerilerim, ben de bir Giresunlu olarak söylüyorum, Karadenizli hemşerilerim neden e, az Trabzonspor videosu yapıyorsun diye tepki gösteriyorlar. Ama elimde bilgi oldukça size paylaşmaya çalışıyorum. E, yani sağda solda e, bakıyoruz, yabancı basında, yerli basında neler var, ona göre hareket ediyoruz. Onu da özellikle söyleyeyim. Şimdi şöyle başlayalım. Trabzonspor biliyorsunuz bir Temmuz'da Mac- Macaristan kampına gidecek. Şu ana kadar transferi tamamlanmış oyuncular Lundstram ve Barisic yirmi üçünde geliyorlar. Öyle söyleyebiliriz. Önce İstanbul, sonra Trabzon. Ve Nwakaeme de bir Temmuz'da gelecek. Onu da bir küçük hatırlatma olarak söyleyelim. Ee, bu oyuncuların transferleri tamamladı, tamamlandı. Lundstram, Barisic, Nwakaeme. Tabii bir oyuncu daha var transferi tamamlanan. E, o da e, Denis Dragus. Denis Dragus da Avrupa Şampiyonası'nda olduğu için bittikten sonra belki bir haftalık bir izin verilecek. Sonrasında e, o da gelecek. Onunla üç artı bir yıllık bir sözleşme imzalandı. Standard Liège'le anlaşma sağlandı. E, menajeri e, Manea e, bugün biraz e, Trabzonsporları pek de mutlu etmeyecek açıklamalar yaptı. İşte keşke iki bin yirmi dörtten sonra, yani şampiyona bittikten sonra anlaşma yapsaydık. Yani daha fazla cebini paraya dolduracaktı. Öyle bir düşüncesi var. E, ve e, çok da fazla kalmaz e, Trabzon'da diyor. E, yani umu, umalım ve dileyelim ki hani bir yıl kalsın, bir buçuk yıl kalsın problem değil ama sonrasında esas olan Trabzonspor'a ciddi bir para kazandırarak gitsin. Çünkü yirmi dört yaşında bir oyuncu haklı, onu özellikle söyleyebiliriz. Ve transferlerle ilgili gelişmelere geçmeden önce hemen şunu da hatırlatalım. E, Trabzonspor'un rakibi Ružomberok, e, Ružomberok Slovakya ve Tobol Kazakistan eşleşmesinin sonucu oldu. E, oradan kazanan takım Trabzonspor'un rakibi olacak. yirmi beş Temmuz bir Ağustos maçların tarihleri.
E, iki takım da görece Trabzonspor'a göre daha zayıf takımlar. Hele hele bu güçlü kadro kurulursa çok daha farklı şeyler söylememiz mümkün olacak. Hemen şunu da söyleyelim. Biraz daha o maçlara doğru yaklaştığımızda, takım da şekillenmeye başladığında size hem rakip takımları anlatırız hem de Trabzonspor'un şansını daha net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Şimdi Bakasetas'la ilgili bir haber var. Dönmek istiyor diye ülkesinden. Panathinaikos'a gitmişti devre arasında, pek de mutlu değil. Zaten Fatih Terim istediği için gitmişti. Şimdi Abdullah Avcı ile bir temas kurduğu, geri dönmek e, onun için sıcak bir gelişme olacağını söyledi. Ama e, artık bu saatten sonra tekrar geri dönebilir mi onu bilmiyorum. Tabii ki şöyle bir gerçek var. Nwakaeme'nin de geri döneceğini e, sürekli söylemiştik. Geçen sezon başında da hatta sizlerden de bir hayli tepki almıştım. Söylüyorsun söylüyorsun ama gelmiyor. İşte bu görüşmeler hemen anında bitmiyor. Nitekim işte Nwakaeme'ye de Trabzonspor kavuştu, öyle söyleyebiliriz. Şimdi e, biten e, bitme noktasında olan iki yeni transferle ilgili konuşalım. Bir tanesi Cihan Çanak ki onun Trabzonlu olduğunu ve Trabzonspor'a geleceğini de burada sizlerle paylaşmıştım. on dokuz yaşındaki sol kanat oyuncusu. E, o noktada da e, anlaşma tamamlandı. E, tabii ki imzalar atılmadan e, çok da fazla böyle net cümleler kurmak mümkün olmuyor ama anlaşma yapıldı. Anlaşmaya göre iki milyon euro Standard Liège'e verecek Trabzonspor. yüzde yirmide ikinci satıştan pay verecek. Bu sezon otuz bir maç oynadı. Özellikle Ümit Milli Takım'da oynadığı futbolla çok dikkat çektiğini söyleyebiliriz. İkinci ise e, gerçekten hani Acun Ilıcalı tarafından doğrula, doğrulamadım ama kamuoyunda yankılandığı için doğru olduğunu e, kabul ediyorum. Çünkü bir alt e, yapısı var. Alt yapısından bahsedeceğim size, onu söylüyorum. Ozan Tufan üç artı bir yıllık Trabzonspor'la anlaştığı haberinden bahsedeceğim. iki bin yirmi beşte zaten sözleşmesi bitiyor. Güncel piyasa değeri de iki nokta sekiz milyon euro. Şimdi şöyle bir e, olay var. Abdül, e, Abdülkadir e, giderken, Abdülkadir Ömür e, giderken e, Ozan Tufan'la ilgili bir e, satın alma değişimi e, o gün konuşulmuş e, Acun Ilıcalı'yla yönetim arasında ve o bonservis pazarlığı o gün yapılırken ona da uygun bir rakam yazılmış. Tabii o rakamı mış diyorum çünkü o rakamı bilmiyorum. Pazarlıktan da bilgim yok. Onun için de e, o noktada size e, fazla bilgi veremeyeceğim. Onu özellikle söyleyeyim ama e, Ozan Tufan'ın artık Galatasaray'a, e, özür dilerim Trabzonspor'a çok yakın olduğunu net bir şekilde vurgulayabiliriz. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi e, şöyle devam edelim. E, yani Bu transferlerin dışında bakın Lundstram, Barisic, Nwakaeme, Denis Draguş'un dışında iki transfer Cihan Çanak ve Ozan Tufan'ın da olduğunu kabul edersek bunlar da yerli olarak zenginleştirecek e, genel durumu. E, gerçekten Gal- e, Trabzonspor e, hani şampiyon Galatasaray ve e, büyük transferler yapan Fenerbahçe'nin e, sırtına yapışacak yani bu, bu transferler öyle çünkü kamp dönemine de yetiştirilecek. Hemen çok uzatmadan e, devam edeyim. Şimdi e, Türk, Türk statüsünde e, Middlesbrough'da oynayan Dan e, Barlaser'le de Trabzonspor'un anlaştığı, babasının Türk, annesinin İngiliz olduğunu söyleyeceğimiz bir oyuncu Türk statüsünde oynayacak. E, Championship'te kırk bir maç beş asistle oynadı. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Bir ön libero. Bunu da e, sizlerle paylaşalım. Bu da zaten kamuoyunda da yabancı basında da var. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi orta alanda e, gerçekten e, bir orta alan, bir de santrofor, bir stoper. Yani bunlarla ilgili çalışmalardan bahsedelim. İsterseniz stoper konusundan bahsedelim. E, şöyle e, Julien e, Froment'in bir haberi var. O diyor ki Marsilya bırakmak istemiyor diyor. Ama e, bizim aldığımız bilgi Marsilya'nın vedalaşacağı ama en iyi şartları sunan takımla vedalaşacak, en iyi şartları sunan takıma göndereceğini söyleyebiliriz. A E K, Panathinaikos ve Başakşehir'in de devrede olduğunu söyleyelim. E, ama Samuel Gigot'u e, kesinlikle e, Abdullah Avcı çok istiyor ama rakam içinde çok yüksek rakamlardan açtılar. Bu kadar çok takım isteyince e, rakamı da yükseltiyorlar. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Şimdi e, stoper ama transferi yapılacak. Onu özellikle ve net bir şekilde söyleyelim. Gelelim e, orta sahadaki e, gelişmeye. Wilfred Ndidi rakamı yüksek, net bir şekilde söyleyeyim. Maaş e, konusuna takılıyor. Çünkü bonservisi elinde, imza ve maaşı yüksek almak istiyor. Eğer Trabzonspor hani bonservis parası vermiyoruz, o parayı maaş ve imza gibi düşünelim e, noktasında bir noktalara gelebilirse e, Wilfred Ndidi konusunda öne geçtiğini söyleyebiliriz. Ama e, sonuç henüz oluşmadı, onu da söyleyelim. Keza benzer bir şekilde Marcelino Núñez de var, Şilili oyuncu. O da Norwich City'de. E, orada da rakam e, yüksek. E, Trabzonspor üç dedi, dört dedi ama yedi sekizden aşağı olmaz diyorlar. Tabii ki işte böyle oyunculara talip olduğunuz zaman, e, yüksek montanlı oyunculara talip olduğunuz zaman fiyatlar da yükseliyor. Şimdi gelelim santrofor bölgesine. E, Trabzonspor Onuachu'dan, Onuachu da Trabzonspor'dan vazgeçmiyor, onu söyleyelim.
Onuachu'ya biliyorsunuz işte e, Batshuayi gelmeden önce Galatasaray talip oldu. İşte Fenerbahçe konuşuldu, Beşiktaş konuşuldu. Ama Onuachu'nun tavrı çok net. Türkiye'de sadece Trabzonspor'da oynarım dedi. Ben e, kalmak istiyorum Trabzonspor'da. E, diğer teklifleri kabul etmiyorum diyerek geri çevirdi. Önceliğini Trabzon olduğunu ortaya koydu. E, hatta şöyle bir şey var ki biz bunu daha önce de gündeme getirmiştik. E, işte Göztepe ile Göztepe'ye oyuncu verip Trabzonspor bir miktar parayı oradan e, düşerek belki kiralama artı satın alma opsiyonu gibi bir formül üzerinde duruyor. Ama e, tabii ki e, sonsuza kadar beklenmeyeceği için e, iki isim daha gündemde. Yaremchuk ve Adam Buksa'yı da söyleyelim. Yaremchuk da Slovenya, Slovakya Ukrayna maçında ikinci golü attı. O da önemli ve değerli bir oyuncu, onu da söyleyelim. Adam Buksa'yı da daha önce sizlere e, sunmuştum, söylemiştim. Yani Trabzonspor kampa e, tam takım gitmeye çalışıyor ve önemli bir bölümünü de halletmiş gibi görünüyor. yüzde yetmişlerde, seksenlerde bir yerlere geldi. Şu orta saha oyuncularından birini, bir de santroforu eğer kampa yetiştirebilirse Trabzonspor sezona bomba gibi girecektir. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.